En güzel huyu ne?
Çok uzun sürmüyor sinirlenmesi.
Hamarat mı?
Evet.
Güzel.
Yalan söylüyor. <laughs> Hiç hamarat değilim.
Murat! Kadınla erkeğin arasındaki en temel fark ne?
Kadınlar biraz mantık karmaşası.
Aa, aa, terbiyesiz.
Erkekler daha düz yol yani. Bence en büyük fark bu.
Sana verdiğim ev ekmeklerine...
Mantık karmaşası. Sesiniz gelmesin.
<laughs>
Kadını mutlu etmenin yolu nedir?
Sözünden çıkmamak.
<laughs>
<laughs>
Peki kadını mutlu etmenin yolu sözünden çıkmamak ise Miray seni D P'li asmana göndermediği halde geliyorsun.
Evet, geliyorum.
Dönünce ne yapacaksın?
<laughs> Yüklü bir e, hediye alıp döneceğim.
Ha hiçbir şekilde kabul... Ya ev alsın istemiyorum, ev istemiyorum. Kocamı istiyorum, kocamı.
Kocan gidecek, geri gelecek.
Hayır gidemez. Giderse ben olmam.
Yok öyle bir şey.
Sarılır hediyelerine, onlarla uyur geceleri.
Te Allah'ım ya. Peki Miray bir alet olsaydı ne olurdu?
Elektrik süpürgesi olurdu herhalde.
Testere.
Çünkü
<laughs> Değil mi? Emiyor devamlı böyle. Hani bazen pozitif enerjimi emiyor, bazen e, negatif enerjimi de emiyor. Şimdi hakkını yememek lazım ama elektrik süpürgesi doğru bir doğru bir kavram bence.
çekici.
<laughs>
Ay ay.
Terbiyesiz. Ben hayatımda böyle terbiyesiz bir insan şu an görüyorum. <laughs>
Murat, Miray en çok neyine karışıyor?
Her şeye.
Giyim, kuşam.
Her şey, aklınıza gelebilecek her şeye. Giyim, kuşam, nerede olduğun, ne bileyim aklıma gele- gelemeyecek bütün detaylara. O kıskançlıkta, evet o kıskançlıkta boyut atlamış artık.
Sürekli e, konum atıyorsun.
Onunki farklı bir versiyon. Bu bir kıskançlık falan değil yani. Sabah işe gideceğim. İşe gitme bugün. Niye gitmeyeyim? Boşver gitme işte, bugün burada dur. Ya da gideceksen ben geleyim. Ya da X bir yere gidiyorsan ben de gelmeliyim. Mutlaka nereye gidiyorsam orada olmalı. Ee, yani başka kaçarın yok. <laughs>
Bak gitmekten bile düş bahsediyor ya.
Allah yardımcın olsun.
Amin.
Amin.
Duyduk, hemen geldik. Size bahsettiğim Murat. Şeye bile yalnız gidemiyor ya işe. <laughs> Sen en çok neyine karışıyor Mustafa?
En çok kılık kıyafetime, giyinmeme. Halı sahada giyeceğim şorta, <laughs> tişörte kadar karışıyor.
Ama çok açık şort giyiyorsundur.
Yok, renk uyumuna.
Şaka yapıyorsun.
Çok ciddiyim.
Eski halı sahada renk uyumu çok önemlidir. Eski şortlar vardır bilir misiniz? Böyle buradan bir de yırtmaçlı. Fut, futbolcu şortları seksenlerde. Metin Ali Feyyaz zamanı yani. Hani birazcık kaldırsan
Aynen öyle.
Meydanda.
Evet.
Ay ay. Sercan!
Evet.
Kadınla erkeğin arasındaki en temel fark ne?
Kadının çok dırdırcı olması, erkeğin daha sakin olması bence.
Seda neyine karışıyor çok?
Her şeye karışıyor.
Karıştırıyor musun?
Karıştırıyorum bazen. Mecbur karıştırıyorum yani.
Dırdırdan kurtulmak için.
Dırdırdan kurtulmak için gerçekten.
Öpme tamam tamam dedirtiyor değil mi?
Evet. Ya
Tabii canım demez olur mu? Aa, sor bana sorun.
hemen dediğini yapıyorum, çıkıyorum gidiyorum gidiyorsam işte ne yapacaksın?
Peki kadını mutlu etmenin yolu nedir?
Yani benim eşimse hediye almak.
Ha.
Sürekli tatlı dilli konuşmak ona.
Sor ne zaman almış?
Ne zaman almışlar
Yüksek sesle
Ne zaman almış?
acaba?
konuşmak.
En son ne zaman hediye aldın?
Hatırlamıyorum.
En son çiçek almış herhalde.
Evet aslında bir on gün önce falan çiçek aldım.
Geçen hafta mı?
O da arkadaşım bir tane kendine kız ayarlamak için gülcü arattı. Aldı diye ben de hadi dedim yanında şey olmasın diye aldım işte. <laughs> O da kapıya sıkıştırdı zaten. Arabanın kapısına sıkıştırdı, sapı elinde kaldı. Öyle değer veriyor yani.
Sevgililer günü geliyor. Biz diyor sevgili değiliz diyor. Nişanlılar günü yapsın hediye alayım sana diyor. Şimdi evlendik gene almıyor.
Arka kaynıyor.
Anlıyorum.
Ya.
Anlıyorum. Seni çok iyi anlıyorum. Peki Seda bir alet olsaydı hangi alet olurdu?
O, teyp olurdu herhalde.
Peki ya e, e, Zeynep?
Mutfak robotu.
Mutfak robotu.
Elinden her şey geliyor.
Oh.
Oo. Hüseyin lafı söylüyor sonra bana böyle yapıyor.
Bu akşam yırttık.
Eyvallah. Hepiniz geliyorsunuz yani deplasmana.
Tabii ki neden olmasın ya.
En çok en son ne zaman Senem'e hediye aldın Mustafa? yüz liraları saymıyorum. Onlar zaten evden çıkmak için, tuvaleti kullanmak için, yemek yemek için.
Büyük bir ihtimalle anneler günüdür.
Anneler günü. Mayıs'ta.
Ne almış ne ne?
Ne aldın peki anneler günü?
Çiçek tabii ki.
Çiçek. Çiçek.
Beş lira ya. Okullar önünde satılıyor ya beş lira karanfil. Ondan aldı ya.
İnsana beş liraya çiçek almış ya.
Değeri bu kadar mı?
Çiçeği hediye saymıyorum ben zaten ya.
Bana kalkmış diyor ki beş lira diyor ya.
Senem gördün mü?
Hediyenin maddi değerinin önemi var mı?
Yeri geliyor oluyor.
E niye evlenmeden önce alıyordu? Böyle koca koca çiçekler alıyordu. Niye kandırana kadar mı?
Soruma cevap, soruma cevap. Hemen elbele gidiyor.
Bir gün bana sokakta bulduğu çelengi getirdi. Sana gene beş liralık çiçek almış. Ya.
<laughs> Ya.
Önemi var mı maddi değerinin?
E yok da yani.
Var mı?
Yok da yani. Çiçek sevmiyorum.
Yok ben de
Yani
Yani.
sevmiyorum.
Yok da yani. Hediye de yok yani.
Ama hakikaten çiçek sevmiyorum ya.
hakikaten dördü de birbirinden dırdırcı.
Beni top gibi buradan aldılar, buraya attılar. Hediyenin maddi işi. E, yok da yani e, diye ona atıyor. Miray da diyor ki ay, ay yok da yani değil mi diyor. Yok da yani yok da yani diye buraya geldim bak. Oy oy. En son ne zaman hediye aldın Miray'a?
Bir ay, bir ay olmuştur.
Murat.
Bir ay.
Süpersin.
Olmuştur ama genel yani olmuştur yani.
Bir ay olmuştur, belki on ay mı olmuştur?
<laughs> Yok yok, bir ay olmuştur.
Ne aldın hatırlıyor musun?
Küpe almış.
Ay ben istedim onu. Ben kendim verecektim. Parasını bile biriktirdim. Hadi hadi dedi ben vereyim boş ver yaptı. O almadı ki ben seçtim küpeleri.
Boşu boşuna almışsın söyleyeyim. Bak laf yiyorsun hala. Hüseyin en son ne zaman hediye aldı?
Hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorum dedi.
Evet.
Ama yok, sürekli aldığım için hani ben gününe bakmam.
Ama bir tatlı söz.
O bana beşli cikleti bile hediye paketine koyup getirir.
Sürekli.
Bak.
Aa, ay ben hiç...
Ne yapar ne yapar?
<laughs> Beşli ciklet var ya, onu bile hediye paketine koyup getirir. Benim aşkım o kadar düşünceli işte. Yeter ki ben mutlu olayım. Anladınız mı İlker Bey?
Anladım Zeynep, gerizekalı gibi mi duruyor? Lafı bitirdi, anladınız mı İlker Bey? Bir de anlatsana.
Hüseyin'le Zeynep'i ayrı bir fanus alın, biz kıskanıyoruz.
Evet.
Efendim?
Biz kıskanıyoruz, ayrı fanus alın.
Bence bizimkileri direkt ahıra koyalım ya. Daha layıklar oraya bence. Fanus.
İyi de arkadaşlar bakın beşli ciklet hediye paketi yapıyor dedim.
Bunları yayında seyredin.
Yanlış anlamayın yani.
Orada dinleyin. Moralinizi bozmak istemiyorum. Ama diyor ki e, Zeynep, benim eşim beşli cikleti bile hediye paketi yapar getirir. <laughs> Sırf ben mutlu olayım diye diyor. Diğer kızlar da nasıl çatlıyorlar anam.
Doğru söylüyor.
Seda ortadan ikiye ayrılacak yani.
Benimki de ağzındakini çiğner de pakete koyar al der.
Çatla.
O kadar yani.
Peki. <laughs> Bu yolda bulduğu neyi getirmiş sana?
Çel şey çelenk getirmiş. Kim bilir kimin.
Sercan, hiç yolda bir çelenk bulup eşine götürmüşlüğün var mı?
Hatırla, vardı öyle bir şeyler ama tam hatırlamıyorum.
Eşiniz dört bin puan için altmış saniyede kaç adet? Hay yoruldum. Yoruldum.
Ateşim çıktı ateşim.
Ay bayılacağım şimdi.
Aynen. Geçmiş olsun.
Hakikaten yoruldum.
Heyecanlandım ya.
Ya acı biber demeyin lütfen ya. Lütfen.
Ya karnımız şişecek, şişko çıkacağız televizyonda ya. O kadar dedim ince uzun çek çekin beni.
Efendim?
Karnın niye şişiyor?
Bir şey yersek hani öyle biz tahmin ettik de burada.
Allah'ım probleme bak. Bir yeme içme oyunu olursa yeriz, karnımız şişer. Televizyonda şişman gözükürüz diyor. Varlığımı sorgulamam gerekiyor ya. Hakikaten Ege'de bir kasabaya yerleşmek lazım. Ekranda böyle gözükeceksiniz.
Of ya. Ben dedim Seda Sayan'ın kamerasını kullanın, uzun ince yapsın dedim ama ya.
Farkındayız.
Efendim Miray? Öyle bir kamera mı var?
Bir adet Seda Sayan kamerası.
Var var.
Ya Seda Sayan direkt uzun bir şey gibi görünüyor. Ben öyle istiyorum.
Uzun bir şey.
Bir şey.
Ama öyle. Öyle, öyle olmasa öyle olmaz.
Değil ya, suratı bile böyle duruyor. Çok abartıyorlar. O kadar yarısı olsa yeterdi yani.
Ekran bir beş kilo fazla gösteriyor.
Yandık zaten.
Oo.
Siz ne kadar şişman gözükeceksiniz inanamazsınız. Bütün arkadaşlarınız, akraba, erkeklerin umurunda değil böyle şeyler.
Aynen öyle.
Tamam mı? Bütün akrabalarınız diyecek ki ay Zeynep orada böyle bir çıkmışsın bir bilmem ne.
E beni niye örnek veriyorsunuz? Demek ki gözünüze ben battım. Allah kahretmesin. <laughs> O kadar da, o kadar da iki gündür bir şey yememeye çalışıyordum. Ama tamam.
Allah. Allah.
İlker Bey gitti.
Dilime eşek arısı soksun. Zeynep ağlamaya başlıyor. Diyor ki Allah'ım diyor beni örnek gösteriyorsunuz. Demek ki ben bilmem. Tamam bitti. Aa! Sevmediğim şeyler ha. Ekran bir beş kilo fazla gösteriyor sevgili seyirciler. GoPro'lar on kilo fazla gösteriyor. Doğru. on on iki. Ben de normalde filinta gibiyim.
Kesinlikle.
Göbeğini içine çekiyorsun İlker Bey.
Fark ettik.
Fark ettik.
Bizden kaçma.
Göbekli İlker, göbekli İlker.
Ya kim söyledi onu?
Şişman.
Miray'ı iyice yaysanız abi ekranda. Sevgili seyirciler, Miray yaklaşık olarak bir kırk boyunda ve doksan beş kilo. Şu anda ona özel filtre kullanıyoruz. Ve Murat'ın gözleri yemyeşil. Ve çok yakışıklı. Ve ışığı görünce hemen zaten o belertiyor. Bir de arabası var, güzel mi güzel. Şoförü de var, özel mi özel.
Değil. Bana özel.
Oy. Eşiniz altmış saniye içerisinde ne yaparsa yapsın hiçbirinize araba vermek istemiyorum aslında. altmış saniye içerisinde kaç adet? Ne oldu, dikkat kesildiniz? Oyun gelsin.
Aa inanmıyorum.
Neden?
Akşam dedi ya, taktiği verdi bana kocam. Ama ben niye seviniyorsam?
Ya söyle bu ne?
Bu ne ya?
Matkap.
Matkap.
Eşiniz altmış saniye içerisinde şu görmüş olduğunuz etiketlerden kaçını dişleriyle sökebilir? Şimdi her hanımın yarışacağı bir bölge var. Buradan aşağısı bir numara, iki numara, üç numara, dört numara. altmış saniye içerisinde kaç adet delik delebilir? Delikler tam hedefinden olmalı. Görmüş olduğunuz gibi büyük bir turuncu daire, daire var. Birazcık taşarsa o deliği saymıyorum.
Aa olur mu canım öyle şey? Matkap o ağzı yuvarlak.
Biz de yani.
Oraya da döner, buraya da döner. Aa, vallahi ayıp ya.
Onlar dışarı çıkaralım.
Efendim?
Dışarı çıkaralım sonra gelsinler.
Kimden alıyorum iddiayı? Tamam sıkıldım. Stüdyo elektrik yakıyor. Murat. Kaç?
Rekor ne?
Rekor ne? Ha, doğru soru, doğru. Efendim? Kaçtır Kadir?
yirmi sekiz.
Tamam.
<laughs> yirmi sekiz ve iki, iki kez yapıldı efendim.
beş.
beş. Hüseyin.
on.
on. Sercan.
on dört.
on dört.
on dört.
Mustafa.
altı.
altı.
on dört Sercan'a bak.
on beş.
Hüseyin.
Dursun şimdi.
Şimdilik duruyor Sercan.
on altı.
Mustafa.
Şimdilik kalıyorum. altıda kalayım.
Hay hay. Murat.
on yedi.
Hüseyin.
on sekiz.
on sekiz Sercan.
Hüseyin o kadar çıkma aşkım ya.
Efendim?
Kalıyorum.
Murat.
Yani on dokuz.
Hüseyin.
Rekor kaç demiştiniz?
Rekor yirmi sekiz. İki kez yapıldı.
Kalıyorum.
Kalıyorsun. Sercan.
Kalıyorum.
İddiayı kapatıyorum. Beş, dört, üç, iki, bir.
yirmi.
He?
yirmi.
yirmi. yirmi geldi Hüseyin'den. İddiayı kapatıyorum beş.
yirmi bir.
yirmi bir geldi Murat'tan.
Hüseyin yirmi iki.
Bir de gaza gelmeyin dedik ha. Keşke gaza gelin deseydik.
İddiayı kapatıyorum üç. İddiayı kapatıyorum iki.
Sercan bir öt sen. Bir kulaklara bak. Vuruvereceğim ben arka.
Oyun zamanı.
Oyun zaman. Ne? Şimdi bu gençleri oynatmadık. Haybeye delik deldirmeyelim diye.
Teşekkürler.
Elektrik gitmesin.
Elektrik gitmesin.
Sizi şanslı şeyler sizi.
Matkap ağır elektrik çekiyor.
Vücudu, vücudunu koyacağım.
Tamam.
Yapamazsanız hiçbir şey olmuyor. Final avantajı için oynuyorsunuz.
Tamam.
Ee, siz de lider köşesine göndereceğim. İddianız gayet güzel bir iddia on altı.
Onu.
Olmazsa güleriz. Hep beraber beş.
Hadi. Hadi. Geçme böyle. Ayırma oraya. Hadi aşkım. Hadi aşkım yaparsın ben aşkım. Hadi aşkım ben. Hadi aşkım aferin aşkım ben. Hadi aşkım. Hadi aşkım. Yukarılara çık. Hayır olmuyor, olmuyor. Hayır olmuyor. Evet oralarda, oralarda, oralarda. Oralarda.
Kaç oldu?
Sen yap, bitir, sen yap. Yapabildiğin kadar yap sen.
Kaç oldu?
Yapabildiğin kadar yap sen. Saymıyorum ben. Yapabildiğin kadar yap.
Kaç oldu?
Yapabildiğin kadar yap. Yap haydi. Bir tane daha.
Gel şöyle gel. Gel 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 gel.
Gel. Yapamadım.
Allah kahretsin, nasıl yani?
Ya bakalım.
Elim yaktı.
Onlar geç.
Hepsi geçti arkaya ya.
Dur. Hep geçmesi önemli değil. Turuncuları taşırmayacağım.
Nasıl taşımayacaksın? Turuncuların dışına çıkmayacaksın.
İddia on altı Seda'nın yaptığı tam olarak üç.
Üç.
İki. Bir.
yirmi.
Wow!
Olmadı.
Zıpladın ama rakip iddiasını tutturursa vedalaşıyoruz sizinle.
Aynen. Evet.
Aa, sayamadım mı ben?
Ya.
on altıda duracaksın.
Oo, doğru. Doğru mu?
Olsun canım.
Evet.
Hadi lider köşesine buyurun. Hadi siz de.
Dört bin puan değil mi bu?
Bunlar yaparsa şey.
Bir sonraki iddia yirmi. Zeynep Hüseyin. Buyur lütfen.
İlk elenen çiftimiz kim?
Basmayı unutma, tamam mı? Zeynep.
Zeynep Hüseyin mi?
Turuncuların içine ve arkadan destekle.
Yoksa Seda Sercan mı?
Bekle.
Hep beraber.
Hadi.
Beş,
Hep yaklaş. Hadi. Hadi. Bas.
Oo yapamaz. Yan ters yapıyor.
Ama dur daha.
Geliyor, geliyor.
Daha dur belli değil ama. Bak hızlanıyor. Daha ilkini denedi.
Hadi. Olmadı bir tane daha. Hadi. Hadi daha kırk saniye var hadi.
Yapıyor Sercan. Ya az daha fazla söyleyemedin hayatım ya.
Devam et. Bas, bas onu hiç çevirme.
Vallahi az daha fazla söyleyemedin ya.
Ha öyle seri. Ha. Hadi. Ha.
otuz saniye oldu.
Ha. Çok güzel hadi.
Yaptı ama. Baştan aşağı hepsini yaptı.
Orta saat. Güzel. Hadi hadi devam et. Devam et, devam et, devam et, devam et.
Yaptı yaptı.
Hadi daha on beş saniyen var. Devam. Onu bırakma işte. Devam et, devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et, devam et.
beş, dört, üç, iki, bir.
Bir tane daha. Bir tane daha. Tamam.
Alayım sizi böyle gel. Hüseyin gel.
Eğer var ya yapamadıysan sana verdiğim ekmekler.
Yazıklar olsun sana.
Gel, gel Kadir'im gel. Hatta gel bu tarafa gel abi.
Bazen çok dışarıdan derdim. Oldu ben sana söyleyeyim mi? Ama işte ben korktum o kız yapar mı? Ben bilerek yerimde kaldım ki üç saniye bir tane bırak dedim ben sana.
Zeynep Hüseyin mi gidiyor, Seda Sercan mı gidiyor?
Tamam sen merak etme.
İddia yirmi.
Oldu oldu rahat ol.
Zeynep kızımızın yaptı.
Zeynep bak rahat ol diyorsam ol. Oldu.
Hadi Bülent al.
Ver şu gözü de sen şimdi sevinince kırma.
Zeynep'in yaptı.
Adam.
yirmi beş.
Gördün mü?
Tebrik ederim.
Hadi ya.
Tebrik ederim.
Haberleşiriz. Telefonunu aldık.
Gitmeyin, burada kalın. Bekleyin tamam.
Bekleriz herhalde bitene kadar.
Gideriz ya. Çağ.
Bilmiyorum ne yaparız.
Ama gerçi Çanakkale'ye
Yola
Tebrik ederim,
gideceksiniz.
çıkacağız.
başarılar.
Bir de arabada arıza var.
Görüşmek üzere inşallah.
Görüşürüz inşallah, tamam mı?
Hadi tebrik ederim.
İstanbul'a gelince bize bekliyoruz.
Tamam.
Tamam peki.
iki bin puanla keşke iddiayı
Biz Çanakkale tarafına uğrarız ya.
İnşallah.
yükseltip imkansıza götürseydin.
Evet.
Tebrik ederim.
Tebrik ediyorum.
Ay Sedacığım.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Tebrik ederim.
Sevgili dostum, bir motosiklet dostu Sercan ve Seda'ya lütfen çok büyük alkış. Gelin buraya ya. Çanakkale'ye selam söyleyin çok.
Tabii ki.
Herkese. Kocaman alkış Seda, Sercan. En büyük iddia yirmi bir Miray Murat.
Böyle mi?
Şuraya değme. Bir çalıştır göreyim.
Çok tatlısın, güzelsin. Şekerci mi baban senin? Hazır mısın? Sevgili seyirciler, ilk finalistimiz Senem ve Mustafa.
İstersen sessizlik isteyebiliriz.
Rakipleri acaba kim?
İyi mi böyle?
altmış saniye içerisinde belli oluyor. altmış saniye sonra finale gidiyoruz.
Tam yukarı boyundan aşağı doğru gel.
Hep beraber
Deliğe bastır gücünle.
Tamam aşkım.
tadını çıkartalım.
Yoksa delemezsin.
Tamam.
Sen orada kal, biz sayıyoruz.
Tamam.
Deliği basacaksın.
Hep beraber.
Tamam aşkım.
Bütün gücünle. Yoksa delemezsin.
Beş!